Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü sağlık hizmetlerinde iletişim dersimizde yaşlı hasta ile iletişim konusundan devam ediyoruz. Öncelikle yaşlılık nedir? Bundan bahsedelim. Yaşlılık, bireyin biyolojik olarak organizmasının verimliliğinin ve çevreye uyum sağlayabilme yeteneğinin gittikçe azaldığı gelişimsel bir dönemdir. Aktif bir yaşam tarzı, olumlu başa çıkma becerileri, sosyal ilişkilerin iyi düzeyde olması ve sosyal destek mekanizmalarının güçlü olması yaşlanma sürecinin psikolojik yönden sağlıklı olabilmesini etkileyen faktörlerdir. Bir hastalık varlığı da yaşlanma sürecini olumsuz yönde etkiler. Görme, konuşma, ses ve işitme bozuklukları, yaşlanmaya bağlı olarak ortaya çıkan değişiklikler, bu değişiklikler bireyi sadece fiziksel yönden değil, psikososyal yönden de etkilemektedir. Evet, bunu unutmamalıyız. Psikolojik yönden de etkiler, sosyal yönden de etkiler. Sadece fiziksel olarak yaşlılık kavramı değil, onun psikolojisini de bilmemiz, anlamamız gerekir. Bu süreçte gerek hastanın ailesinin, gerekse sağlık personelinin sosyal destek sergilemesi, yaşlı yetişkinlerin fiziksel ve zihinsel sağlıklarının iyileşmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Yaşlı hastaların seçici dikkat, anlamsal bellek, episoid bellek gibi dikkat performansları ve algı hızları yaşla birlikte değişim göstermektedir. Evet, bunu da biliyoruz. Yaşa bağlı değişim gösterir. Yaşlı hastalarla iletişim kurarken onlara iletilen mesajların basit, açık ve kısa cümlelerde iletilmesine dikkat edilmeli, yanıtlamaları için onlara zaman tanınmalıdır. Hızlı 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 bir şeyleri söyleyip de cevap beklemeden odadan çıkıp gitmek çok yanlıştır. Muhakkak daha açık, anlaşılır, kısa cümlelerle ifade edip ona da cevaplaması için zaman tanımalıyız. Yaşlı yetişkinlik döneminde görülen fiziksel sınırlılıklar onların incilebilirlik duygusunu, bir saldırıya maruz kalma veya ölüm korkusunu maalesef ki arttırmaktadır. Bir şeyler söylerken de seçici konuşmalıyız. Bu sebeple onlarla iletişim kurarken incinebilirliklerini göz önünde bulundurmalı, yaşlılarla çocukla konuşur gibi değil, İşitme kayıplarından dolayı bağırmadan onların duyabileceği bir ses tonuyla sakin ve yavaş konuşulmalıdır. Kas yapıları zayıfladığından fiziksel faaliyetlerde de ani ve hızlı hareketler yaptırılmamalıdır. Evet, bu da çok önemli. İşitme sorunu olan bir yaşlıyla konuşurken çok yüksek sesle bağırmanın hiçbir faydası yoktur. Tane tane ve normal bir ses tonuyla konuşmak algılamasını arttıracaktır ve kas yapılarının da zayıflığı, ani hareketlerde zorlanacağı göz önünde bulundurulmalıdır.
Görme kaybı ya da yetersizliği olan yaşlı hasta ile iletişim kurarken sağlık çalışanlarının dikkat etmesi gereken noktalar. Gençler, bunları muhakkak kitaplarınızdan işaretleyin. Bakın bunlar çok önemli. Evet, hepimiz tabii ki de biliyoruz, bir şekilde iletişime geçiyoruz ama bunlar ince çizgiler, ne yapmamız gerektiği, karşımızdaki kişiye nasıl davranmamız gerektiği. Bazen bunları unutabiliyoruz. Unutmamak adına bunları tekrar edersek eğer daha verimli iletişime geçmiş oluruz. Odaya girdiğinde kendi ismini vererek konuşmaya başlamalıdır. Odaya girdik, görme kaybı ya da yetersizliği var. Merhabalar, işte Ali Bey, Fatma Hanım, her neyse, ben Selda Hemşire, nasılsınız? Kendimizi tanıtmalıyız önce. Aydınlatmayı uygun bir şekilde sağlamalıyız. Yazılı bilgiyi sözel olarak hastanın, bireyin soru sormasına fırsat bırakarak açıklamalıdır. Önce açıklamalarımızı yapmalıyız. Arkasından muhakkak soru sorması için ona zaman tanımalıyız. Hastaya uygulanacak tedavi ve bakımdan önce ayrıntılı bilgi verilmelidir. Bunu zaten hep söylüyoruz. Kim olursa olsun önce ayrıntılı bilgi vermemiz gerekir, iznini almamız gerekir. Odadan ayrılırken yine hastaya bilgi vermeliyiz. Ben çıkıyorum Fatma Hanım, Ali Bey, bilginiz olsun, görüşürüz diye muhakkak bilgi vermemiz gerekmektedir. Peki işitme, duyma kaybı olan yaşlı hasta ile iletişim kurarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Hemen ona bakalım. İşitme kaybı olan çoğu hastanın kulaklık takmak istemediği veya kulaklık takan bazı hastaların da kulaklıklarını gizleyebileceği unutulmamalıdır. Evet, biliyorsunuz şimdi işitme cihazlarının çoğu çok küçük ve görünmüyor zaten. Buna dikkat etmeliyiz. Yani illa görebileceğimiz şekilde olmuyor. Sağlık çalışanı yavaş anlayan ya da hitap edildiğinde dikkat etmediğini gördüğü yaşlı hastaların işitip işitmediğini muhakkak değerlendirmelidir. Muhakkak dikkate almalı. İşitme kaybı var mı? Nasıl, bizi duyabiliyor mu? Bunu dikkate alarak konuşmalıyız. Özellikle yaşlı bireylerde hastanın kulaklığı doğru şekilde yerleştirilip yerleştirilmediği, pilinin bitip bitmediği ve kulaklığın işlevselliği muhakkak kontrol edilmelidir. Yaşlı hastayla iletişime geçmeden önce ortamdaki gürültüler, radyo, televizyon, aklınıza gelebilecek her şey azaltılmalı ve mümkünse o da aydınlatılmalıdır. Ortamdaki gürültüyü azaltırsak birbirimizi daha iyi anlarız. Yaşlı bireyle konuşurken yüz yüze olmalı ve göz ilişkisi, dokunma, gülümseme, baş sallama gibi sözsüz iletişim etkili kullanılmalı. Ağız kapatılarak konuşulmamalıdır. Evet, bu da çok önemli. Dudakta okuyabiliyor bazı kişiler biliyorsunuz. Ağzımızı kapatarak konuşmamalıyız. Muhakkak göz teması kurmalıyız. Zaten bunlar bildiğiniz şeyler, normal günlük yaşantımızda iletişime geçerken de yapmamız gerekenler. Sadece burada biraz daha hassas davranacağız. Bu kadar.
Konuşmaya başlamadan önce yaşlı hastanın dikkati çekilmelidir. Evet, uğraştığı herhangi bir şey varsa önünde ilgilendiği, onları bırakıp bizimle iletişime geçmesi gerektiği bir şekilde dikkatini çekip iletişime geçmeliyiz. Hastanın hangi kulağının daha iyi duyduğunu belirleyip o yöne doğru konuşmak da işe yarayacaktır. Bakın görselde görüyorsunuz bir hemşirenin yaklaşımını. Ne kadar güzel bir tablo. Hasta da mutlu, hemşire de aynı şekilde. Hastaya bir seferde çok fazla bilgi vermek yerine mantıklı ve açık direktifler verilmeli. Bundan da az önce bahsetmiştim. Açık, kısa, anlaşılır konuşmak her zaman için bizim yararımızadır. Karmaşık konuşmayı karşımızdaki kişi anlamayacaktır. Konuşma esnasında tıbbi terimler kullanılmamalıdır. Bunu hep söylüyoruz zaten. Karşımızdakinin bizim gibi sağlık eğitimi almadığını unutmamalıyız. Tıbbi terimler kullandığımız zaman kendi kendimize konuşmuş olacağız. Ama açıklayıcı bir şekilde anlatırsak karşımızdaki kişi de bizi anlar, mantıklı, faydalı bir iletişime geçmiş oluruz. Duyma yetersizliği olan yaşlı hastalar bazı basit kelimeleri daha iyi duyabildikleri ve daha iyi dudak okuyabildikleri için onlarla hızlı konuşulmamalı, kısa, açık ve basit cümleler kurulmalı, mümkün olduğunca yavaş ve akıcı konuşulmalıdır. Ancak çok yavaş konuşmanın da çok hızlı konuşma gibi anlaşılmayı güçleştireceği unutulmamalıdır. Karşımızdaki kişiyle iletişime geçerken İşitme kaybı da olsa normal bireyle iletişime geçiyormuş gibi normal bir kişiyle hızlı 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 konuşmanın bir mantığı var mıdır? Yoktur. Ne deriz? Ya anlamadım, tekrar eder misin diyoruz mesela bazen. Ya da özür dilerim duyamadım diyoruz. Çünkü ya çok kısık ses tonuyla konuşulmuş oluyor ya da böyle hızlı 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 söylenmiş oluyor ya da kızar gibi bağırılmış oluyor. Normal bir ses tonuyla tane tane açık bir şekilde konuşursak eğer geçtiğimiz iletişim yararlı bir iletişim olacaktır. Hastanın ne duyduğunu bilmek ve hasta tarafından doğru anlaşıldığımızdan emin olmak için sık sık geri bildirim alınmalıdır. Eğer hasta söylediklerimizi anlamamışsa konu tekrar edilmelidir. Evet, bu çok önemli. Söylediğimiz şeyleri madde madde anlatırsak her maddenin sonunda da anlaşıldı mı, anlaşıldığını kontrol etmek adına ne yapılması gerekir? Bunu ona geri bildirim alarak anladı mı anlamadı mı teyit ederek devam edersek iletişime bizim de işimiz kolay olacaktır. Anlaşılmayan yeri hemen orada açıklar, devam ederiz. Ama konuyu bitirdikten sonra anlaşılıp anlaşılmadığını sorgulayacak olursak eğer anlaşılmadıysa tamamını tekrarlamak zorunda kalırız.
Bir konuyu açıklamakta zorluk çekiliyorsa resim ve çizim gibi görsellerden yararlanılmalıdır. Evet, açıklayamadığımız yerlerde görsellerden tabii ki de yararlanabiliriz. Yardımcı ekipman kullanabiliriz. Yaşlılara hizmet veren sağlık çalışanlarının geriatri hastaları ile etkin bir iletişim kurması verilecek bakımın kalitesini arttıracağı gibi sosyal destek işlevi görerek bireyin yaşlılığa ve hastalıklarına uyum sürecini kolaylaştıracaktır. Bunu da biliyoruz tabii ki de. İletişim, moral motivasyon çok önemli. Sağlıklı bir iletişim tedaviye de fayda sağlayacaktır. Bakın yine görselde yaşlı hastayla iletişim konusunu görüyorsunuz. Hekim de hasta da mutlu, güler yüzlü bir şekilde iletişime geçmişler. Evet, bir sonraki dersimizin konusu hasta yakınları ile iletişim olacak. Videoları dinleyerek tekrar etmenizi rica ediyorum. Esen kalın gençler.